Arkadaşlar bugün sizlerle beraber iğrenç bir hesapla Roblox oynuyorum.
Arkadaşlar hayır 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 hayır. Kesinlikle iğrenç değil. Arkadaşlar Duru'nun hesabı gitti. Şifresini maalesef e, bilmiyor. Bilmiyor demeyeyim de. Bir hata oldu. Şifresi de ne bileyim olmuyor işte.
Evet arkadaşlar, o yüzden ama Roblox.
Yeni bir hesap açtık ama. Şimdi kesinlikle Robux alacak. Kesinlikle. Ne yapıyoruz ki burada?
Aynen. Aa! Arkadaşlar bu oyunun sorunu mu? Herkesi niye böyle fırlatıyor?
Ye, ben de kazandım.
Asya bende Robux istiyor.
Robux mu istiyor? Geçsene Duru.
Bak seksen beş Robux istiyor.
Koş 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 koş. Cencel'e bas.
Ya tam.
Kim bastı?
Oha.
Butona kim bastı? Butonu bu kız basmış.
Asya bak sana da
Aa, şey yap. Bu Duru.
Oha.
biliyorum, şişireceğim. Ve aşağı atlayacağım.
Uy.
Arkadaşlar.
Efendim.
Şey. Hmm, şimdi ben.
Arkadaşlar en sevdiğim oyunlardan biri benim bu.
Oha çok güzel.
Evet, gerçekten harika bir oyun. Buse arkadaşlar arkada biraz. O yüzden pek sesi gelmiyor olabilir.
Ya.
Ben bu oyunu çok sevdim.
Aa!
Aa, son anda düştüm.
Düştüm. Asya aynı anda düştük.
<laughs> Bu ne?
Oha. Yukarıdan elektrik çarptı.
Oo!
Uhu.
Arkadaşlar bu çok eğlenceli.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere gökyüzündeyiz.
<laughs>
Vuhu, çok güzelmiş.
Uhu.
Dur ben senin kanalını alayım.
Bu ne yapacağız bunda?
Bilmiyorum, zıplıyoruz.
Aa,
Arkadaşlar bu arada da e, bu arada da ben de yakında bir kanal kurmaya çalışıyorum. E, çalış e, e, düşünüyorum. Benim kanalda abone olmayı unutmayın.
arkadaşlar ben de şu anda altın topluyorum.
Aa! Gökkuşağı gitti. Bu ne?
Arkadaşlar yüklenirse ne alsam diye bakacağım. Şu yüz T L toplayıp şu stres çarkından almayı düşünüyorum.
Oha, çok güzel. Ben de yüz T L, otuz T L'm var. İyiyim ya.
Benim de on beş.
Bize kaç T L'm var?
Ve arkadaşlar ya stres çarkı istemiyorum, ben vazgeçtim. Ninja alayım mı? Ne alayım?
Ben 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 basacağım.
Arkadaşlar üç bin.
Aa!
Arkadaşlar ben üç bin beş yüz biriktireceğim.
Ne yapıyoruz burada? Çok korkuyorum.
Ya Asya burada duracak bak, illa çıkmana bile gerek yok ki.
Aa, öldük.
Arkadaşlar oyun hatalı. Oyun yapımcıları sen bize ne yapıyorsunuz?
Yani ne bu?
Ya kızım o altını ben alacaktım be.
People. Ne yapıyoruz? Pop. Ne lan bu ne? Birbirin... Oha! Aa! <laughs> Çok saçma. Gerçekten harika. Ya bu ne?
Var bomba, kaçın kaçın. Hareket et.
Oha.
Az ya bırak ya.
Ne yaptım?
Altın alma, ben de alacağım. Hep benim alacaklarımı alıyor.
Al. O her yerde bomba patlıyor. Sinirim bozuldu. Ben sarıya gidiyorum. Sakın sarıya gelmeyin.
Ben yeşile gittim.
Evet, tamam. Bir daha gittiğimizde gitmeyin. He. Oh.
Oha, turuncuya geldim düştüm.
Şükür sarı değilmiş. Ben...
Hadi. Oldu, ben şurada altın birikti. Aa, gidebiliyoruz mu? Ya düştüm.
Oh! Hayır ya.
Ben de düştüm.
Hayır.
<laughs> Ama ben Blue'da değil, altın almaya çalışırken düştüm.
Bu de düşmüş.
Ya of.
Ya.
Ya çirkin kız bak, çekil bak. Kız! Mal ya.
Bu ne?
Oha, osuruk sesi geliyor.
Bu ne?
E ben dokundum. Bu ne?
Ben bunu biliyorum, arabalar var.
Aa! Ölüyor muyduk ya bilmiyorum.
Ya Asya değmedim ki.
Ne yapak Duru'cum?
Yani ya.
Aha arkadaşlar bu kız çok abartmış. Hiç uyumlu değil.
Bence de. Aa, ne yapıyorsun arkadaşım?
Uçuyor. İki elmas aldım.
Parti!
Disco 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 disco.
Arkadaşlar durun, şimdi partiye takılırım.
üç yüz
Şuradaki elmasları alayım.
Ye, yeah, ben bastım arkadaşlar. Ye. Bu ne lan? Bakın orada benim heykelim var.
Nerede? Ben.
Nasıl lan?
Bak butona basan diye. Buton presi görmüyor musun?
Hmm.
Ya bu sefer bu çocuk var.
Ya beni oyuna almadı.
Oh! Ben yukarıda doğdum valla.
Ama
Arkadaşlar burada oyun yapımcılarına sesleniyorum. Oyun çok güzel ama hatalı.
Bir oyun almadı.
ya ama ben daha şey yapmamıştım ki. Yazıklar olsun.
Yes. <laughs> Bu ne ya?
Arkadaşlar ama keşke oyunda şey kazanınca para verse. Aslında bana bir şey oluyor. Ha, deprem oluyormuş.
<laughs> Deprem oluyor. Ay!
Elmas aldım bir tane altın.
Earthquake.
Asya benim ekran kasıyor.
Bu sefer deprem oluyordu o yüzden.
Oh.
Ya kız sizde de oluyormuş o.
Aa ben bastım yine ve yine.
Arkadaşlar ben basmıyorum.
Gıcık al. Ben bak.
Ben basmaya hiç çalışmıyorum. Benim karakterim Benim karakterimi görmesinler.
Aa son anda. Üf.
Niye öyle diyor?
Görmesinler, bir karakter görülmek için değil.
Ya dur. Aha Berat geldi. <laughs> Yine bu Berat.
Of, geçtim ben karşıya.
Ben geçmedim.
Ya ben e, düştüm.
Geçemedim. Aa! Bu ne?
Bomba.
Asya.
Oha, roket gibi bir şey bu.
Arkadaşlar altın aldım. Şşt, kız ben alacağım.
Ney?
O ben aldım. Kıza çalıp kaptırmadım. Ben üç bin beş yüz biriktiriyorum. Ya Asya bana ben Robux istiyor ama şunu da istemedi. Yani istedi de olsun, ben Robux vermeden geçtim.
Aa!
Oha, çok hızlandı. Ya ama düştüm.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Ben böyle şeylere bayılıyorum. Aa, ama düşüyorum. Dur ben şuradaki şeyi alayım. Şey, küçük kız bak. Ben üç bin beş yüz biriktiriyorum. Amflex misin nesin? İğrenç. Pislik kız. Düşüyorum ya. Arkadaşlar ben burada kalacağım. Bro, elmas toplayacağım. Veya yok, oynayayım. Canım sıkıldı. Ama üç saniyede ne yapabilirim ki? Butona kim bastı?
Ben bu.
Çocuk bastı.
Yok.
Ney?
Hop mu?
Asya.
Ya bu Berat yine beni unuttun sandım.
Ben bastım değil mi? Ben bastım.
Ya.
Ben bastım. Ne olur ben bastım. Puh. Oha, unicorn uçuyor havada.
Hesabım gitti.
Oley, en sevdiğimden.
Hı. Evet.
Hadi şey geldim bizim için. Hadi bitir onu. Buysa hadi bir tane karbon çimendirini.
S G G.
Hadi bir şey getirmiş.
Neydi? Team miydi?
Tatilden şey.
Team. Ne, neydi ismin? İsmini unuttum, dur.
Neyse boş ver. Ama bu sefer yaşım on dört yaptım.
Oh şükür.
Hatta iki bin yılı yaptım. iki binde doğmuştum.
Hmm.
on dört yapmadım. Ne yaptıysam yaptım işte, boşver.
Yes, ben de geçtim. Oley.
Dur bir şey yazmayı denemem lazım.
Dene. İncelemeden.
Selam.
Şurada görünmesi lazım. Evet.
Bak bende de gözüküyor. Bu sırada da gözüküyor.
Bu sırada mı on dört yaptı?
Hı hı. Ya ne?
Oha.
Annem her şeyi gözetiyor.
Ya öldüm.
Bu şeye. Bu da Buse'ye. Hadi Buse. Şurada otur. Orada yatak üstüne yok. Ay Buse.
Aha.
Devam. Arkadaşlar ölmemi, yani başlattığım anda ölmem çok tuhaf değil mi?
Öldüm.
Aa! Çok hızlıydı.
Arkadaşlar evet bir anda canlandı. Ben Asya'nın şu an bilgisayardan görüyorum da. Asya bunu.
Buzalaktan da ediyor.
Çay gibi olmuş değil.
Tamam.
Al dur sen.
Buse.
Aa be basamadım. Ben de
Asya bu neyle?
cevizle. Dene dene vallahi güzel. Hepimiz bir oha.
Arkadaşlar bu ne ya?
Ben bunu çok seviyorum.
<laughs>
Çok yavaş yürüyoruz ya.
Bu ne ya?
Dev olduk.
Onu gerçekte de gidebiliriz yavaş. Bak.
Ee, acaba altını alabilir miyim? Tövbe tövbe. Ne oluyor?
Aa!
Oha oha oha.
Aa! Öldüm.
Ben ölmedim.
Disco. üç yüz beş.
Ee, şuradan böyle bir, bir şey yapayım.
Ya zıplayam. Hareket edin.
Hmm.
Ya bak nefret ediyorum bundan biliyor musunuz?
Ne yapıyor? Aa!
Ben bunu hiç yapamıyorum ki.
Ben yapıyorum.
Nasıl ben bunu sevmedim. Değişik tadı.
Tek ben kaldım. Ah be.
Bunu sevdim.
Niye?
Kimse kazanmadı.
Bunu, bunu sevdim, bunu sevdim. Ben her şeyi tadıyorum.
<laughs>
Tam gelirken ya.
Ne yapıyoruz burada?
Asya. Şunu sevmemem şunu olabilir. Ben kaç aydır ceviz yemiyorum. Ama sevmediğimden değil.
Hmm.
Yemiyorum. Dişimin arasına girince çok sinir oluyor.
Oha. Oha.
Uzaylı. Kaçın kaçın.
Ben karakterimi A F K bırakıyorum.
Ben de. Ama ilk önce şu altınları aldırmam lazım. Asya bu mal mı? Mal mısın sen? Şarj ediyorsun ya. Salak. E, ediyor bu mal.
Koşun koşun. Çabuk. Ya neden böyle kardeşim, neden ya?
Oh.
Gittiğim renkten düşüyorum ben ya. Ne şans bu.
Ben şimdi Yellow'a gideceğim. Ben büyük ihtimalle bu düşmez. Aa düştü oha.
<laughs>
<laughs> Az önce Yellow'a git.
İki kez yellow düştü. Sarı düştü.
İki kez düştü ama üçüncü olmayacaktır büyük ihtimalle. Git bence.
Ya!
Hep yellow mu? Arkadaşlar ya öyle kalacak, burada kalacak, o yüzden hiç yapmayalım.
Uhu ne güzelmiş bu.
E ben ölüyorum.
Ya beni öldürdüler.
Ben ölmedim. Oha tek ben yaşadım.
Ya tek Duru yaşıyor, ne saçma.
yüz beş liram var. Şimdi üç bin üç bin üç yüz, üç yüz doksan beş T L biriktirmem lazım.
Benim elli. Oha kaç liralık şey alacaksın ki?
dört bin beş yüzlük.
Oha o kadar paralı.
Ben A F K'yım.
<laughs> Prize girdi.
Ee, topçum gidebilir miyim? Top, onu ben alacağım. Çekil. Koş. Yürü.
Vay çok güzel.
Hmm. Şişirdiğimiz balon sakızlarıyla uçuyoruz.
Arkadaşlar eğer yorumlara yazarsanız Epic Mini Games de gelsin bence. Ne dersin?
Ben oynamıştım onu.
Gerçekten hoş bir oyun. Çok da güzel bence.
Bence de.
Ve Türkçe e, olmuşken hazır Epic Mini Games. Bence yorumlara Allah öldüm ya. Yazabilirsiniz. Epic Mini Games gelsin diye.
Bunlar imkansız bence.
Duru çekti mi ki?
Çektim.
İyi o zaman geldim.
<laughs> Duru gelsin. Serisi gelsin.
İyi hadi.
Lan bu, bu, bu de bir garip.
Arkadaşlar ben Asya'yı izliyorum. Asya A F K duruyor.
Ben A F K durduk. Çok iyi bir şey. Bu kız da A F K duruyormuş. altmış liram var.
Benim otuz beş liram var.
Bu senin çok az parası var. Ne yapıyor?
Benim yüz beş.
<laughs> En çok <laughs> durumum var.
Çünkü hep alıyorum.
M F ne ya?
Ya dur ya.
Efendim.
Onu ben al.
Ben bastım.
Ya kim osuruk ses çıkarıyor?
Yes, ben bastım. Bilmiyorum.
Kim osuruyor?
<laughs> Aa, Dur'dan geliyor.
Benden de geliyor.
<laughs> Oha! Bu ne? Bey.
Sonra ben.
Arkadaşlar öylesine yazdım.
Bey.
O zaman <clears throat> ben artık bitireyim.
Beyle.
Bay bay.
Ya iğrenç videosunu yap.
Arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, evde kalın. Bay bay.